Evet arkadaşlar, canlı yayınımız başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-futbol oynayacağız arkadaşlar. E-futbolu çok uzun zamandır çekmiyordum. Arkadaşlar yar, bugün akşam saat sekiz dokuz gibi Brawl Stars canlı yayınım olacak. Onu da izleyin. Ve like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu bugün canlı yayınımızdayım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar en son güncelleme gelmişti. Bakalım. Arkadaşlar şu an bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim futbolcu Messi bu arada. O da burada. Ben Messi'yi çok seviyorum. Ee, çok iyi futbol. Şu an dünyanın en iyi oyuncusu Messi. Ronaldo artık yaşlandığı için Ronaldo çok iyi değil yani arkadaşlar. Maçı da bırakacak zaten bu buçuk yıla. Arkadaşlar işte e-futbol böyle bir oyun. Maç yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle e-futbolda maç yapacağım. Maç. Evet. Şimdi arkadaşlar oyuncu aranıyor. Oyuncu aranıyor. Hadi bakalım. Bağlantı kontrol ediliyor. Tam. Oyuncu şu an aranıyor arkadaşlar. Ve bu videoların devamı için alttan BARKIN kanalına abone olun ve videoma like atın. Hadi bakalım. Şu an ilerle. Aa, bu arada arkadaşlar akşam belki saat sekiz dokuz gibi video çekemeyebilirim. Çünkü bazen arkadaşlarım var, onlarla oynuyorum. Yani çok çekecek yani, belki planlayacağım yani arkadaşlar. Belki çekemeyebilirim. Formaları ayarladık. Tamam. Bu offer ben siyah. Karşı takım böyle ve güzel. Bu arkadaşlar. Neyse bir tane. Yedekte Messi var mı? Lan ben arkadaşlar Messi çıkarmıştım. Messi'yi koymayı unuttum. Daha doğrusu arkadaşlar benim kadromda Messi var. Bakın sağ kanatta. Hadi hazır desin o adam. Maça başlayalım artık. Bu arada arkadaşlar gerçek adamla oynuyorum. Böyle bot olan değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, pardon daha demin ses geldi. Hadi be, adam da hazır vermiyor arkadaşlar. Heh be. Kaplumbağa mıyız ya? Hadi bekleyelim arkadaşlar. Ses çıkıyor bazen arkadaşlar. Yani o, o yanlışlıkla oluyor. Onu yani birisi var diye sanmayın. Bazen hani ben hareket ediyorum ya. İşte o ses ondan geliyor. Bazen kapıdan birileri geçiyor yani çok ses gele çok ses gelmiyor.
Bu arada arkadaşlar e, futbol güncellendiği için artık oyun bu şekilde arkadaşlar. Aa, aldım. Oo, Theo Hernandez. Hayır, ilk gol yemeyelim. Hadi be. Oyun da bazen çok kasıyor. Oha! Oha! Hoka, hocam penaltı. Hoca ne, ne penaltı ya, offside ya. Abi tam da arkadaşlar gol atacaktım. Tam da gol atacaktım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ter Stegen. Evet, Ter Stegen dikti. Ah be, kafayı vuramadı. Vuramadık. Bergkamp. Mbappe. Arkadaşlar. Gol! Adamı yendim arkadaşlar. Adam adam şu an arkadaşlar gerçek oyuncuyla oynuyor ve Ronaldo attı. Sü Suyu çekti. Bu arada arkadaşlar gerçek adamla oynuyorum arkadaşlar. Gerçek adam. Şu an benim oynadığım gerçek adam ve ona gol attım. İşte arkadaşlar ben e-futbolda da çok iyiyim. Brawl Stars'ta da. Ama keşke Roblox kapanmasaydı ya. Roblox kapanınca çok eğlencesiz oluyor. Allah! Hayır! Adamlar ilerliyor şu an. Evet arkadaşlar. Uzun zamandır zaten e-futbol çekmiyordum ya arkadaşlar. Ve Alexander adamlar ayaksız adam Alexander Arnold'la Thibaut Courtois. Theo. Oo. Ah be. Leroy Sané. Oo. Lo Gordeska Gorteska mı? Gordezga mı? Ne bileyim ben işte. Bak kesin ortaya açacak dedim ben. O sırada oradan gol atıyormuş arkadaşlar. Ben var ya ağlardım o zaman. Ara pası yolladım. Hadi be, şu pası bir, bir türlü geçiremedik. Lan adam ilerliyor. Lan oha. Aa! Adam adamın max şanssızlık seviyesi lan. Ya abi nereye veriyorsun? Oh be, adam arkadaşlar bak boş kaleye direğe attı. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Adam boş kaleye direğe atıyor ya. Ben var ya şoktayım şu an. Şu an şoktayım. Ah, Ronaldo kafa vuramadı.
Ah be. Ama adam iyi engelliyor bu arada arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, adam iyi engelliyor. Daha demin var ya. Mük koydu. Oha, Marquinhos nasıl yere düşüyorsun lan? Ya siz de bir pası tutturamıyorsunuz he. Oo. Ya Berkan niye koşmuyorsun? Hayır, atacak mı? O aga be, helal lan Courtois. Var ya Courtois, sana bayılıyorum he. Var ya, vallahi bay bayılıyorum. Adamlar da şu an Alexander Arnold. Lan adama pas verdi, adam direkt vurdu ve dışarı çıktı. Oğlum adam böyle Courtois oğlum, bu iki metre kaleci oğlum, siz hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır ulan? Courtois. Ekran değiştirimi. Ah be, oyun çok kasıyor ya. Ama ol böyle olmaz ki, oyun kasıyor. Arkadaşlar gel harbiden böyle, böyle olmaz, oyun kasıyor. Adam bize gol attı ya. Hem de gerçek adam. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yedin o golü? Arkadaşlar benim bir hatam yok yani. Yani adam bak burada benim oyunum kası kasıyordu. Ve kaleci rastgele zıpladı. Ah be. Oğlum şimdi o adam görecek lan. Senin işin bitti oğlum. Kanka sen nereye veriyorsun? Abi adamlar doğru yere pas veriyor, biz yanlış yere pas veriyoruz. Bak pas veriyor, adama geliyor. Yani niye böyle arkadaşlar? Oyunun bir hatası mı var acaba? Oo! Ah! Güzel apış atmıştı bu arada. Ya abi niye geri verdim ben orada? bir bir şu an. İlk yarı bitti arkadaşlar. Adamların kalecisi orada yürüyor. Hadi bakalım bir saniye arkadaşlar. Oyun planında kadromdaki hangileri yorulmuş? Hiç kimse yorulmamış şu an. İyi haldeler. Ben hazır dedim valla. Hadi bakalım. Yarın da zaten cumartesi pazar okullar bir iki gün tatil oluyor. Ve arkadaşlar yarın kandil bu arada. Yarın bu arada kandil, bunu hatırlatayım ve like atıp abone olun. Yarın kan Yarın bu arada arkadaşlar ben gece kandile çıktım, yani yarın çok video çekemeyebilirim. Yani hani yarın kandil ya, o yüzden.
Ronaldo. Oha, adam adam var ya adam. Adam var ya adam. Adam var ya. Oha. Oha. Bu kadar olmaz. Oğlum Marquinhos ba bas gazı. Abicim. Abicim sen hayırdır? Ah be. Bak burada pasımı verdim. Aga be. Geçmedi. Oh hadi. At Leon Dik Dikos. Çok garip isim ya. Leon Dikos. Cristiano Ronaldo. Ya aga be. Leon, bu arada arkadaşlar iki takım da çok güzel oynuyor şu an. Ama tabii adamlar biraz sert alıyor topu. Ah! Adam omuz atıyor hocam. Buna da faul ver yani. Daha ne diyeyim abi. Ve adamların defansı sağ bek falan çok iyi. Hocam. Oğlum sen hayırdır? Lan ya free kick kullanıyor adam ya. Keşke faul yapmasaydım. <laughs> Ah. Hocam bir şey yok. Bu arada özür dilerim abi. <laughs> Adamın yüzüne kaydı arkadaşlar. A adamım çok özür dilerim. Bak arkadaşlar bak Messi. Messi. Tam Messi bak bak. Oo! Oo, tam da yüzüne ad adamın bacağı geldi. Theo Hernandez ne yaptın ya? Şimdi adam free kick kullanacak ya. Olmaz böyle. Kesin gol atacak bak arkadaşlar. Bak bir de Alexander Arnold kullanıyor ya. Oo, Courtois. Helal lan. Adam ya. Courtois adam. Bu kadar adam olan bir Courtois yok. Ah be. Marquinhos şöyle bir kafayı vur. Ah be. Aa hayır. Oğlum siz nasıl pas veriyorsunuz lan? Ne? Hocam her şeyi faul, her şeyi de faul veriyorsun. Yeter artık ya. Ne kadar faul verdin hocam? Bak yine free kick kullanıyor. O da onu da Alexander Arnold.
Allah'ım. Hadi bakalım. Kullan. Ne Ter Stegen'i kullanıyor adam. Adam Ter Stegen'i kullanıyor arkadaşlar. Adam var ya, adamın kafası yok ya. Gidiyor kaleciye kullandırıyor free kick'i. Oğlum kaleci ne yapsın free kick'te? Adam full atağa oynuyor. Ben full hücuma oynarım o zaman. Lan dedim gol yedik ya. Gol yedik ya. Oğlum adam bedavaya atıyor zaten her şeyi. Hakem faul yapıyor. Faul yapmıyor, adam faul veriyor. Hadi be. Oğlum ya şurada. Ama pasları da geçmiyor. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar koşamıyor bizimkiler. Oğlum al lan cezayı yedin. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Al lan cezayı yedin. Lan abi. Oha ya. Oha ya. Oha. Bu kadar olmaz arkadaşlar. Yenildik, yenileceğiz yani. Yenil, yenildik zaten de. Oğlum adamlar ne yaptılar böyle ya? Pası geçiyor, vurmuyor, vurmuyor zaten. Hadi. Ah be ya, o pasta geçmedi ya. Bak bizimkiler bir geride bekliyor. Onların bir suçu var. Oğlum kaysana, ne bekliyorsun? Kaysana. Heh. Yenildik ki abi, artı üç verdi ya. Bizim takım bot gibi oynadığı için. Oğlum ya hakem ataktayız, sen de maçı bitiriyorsun, böyle olmaz ya. Bu arada Theo Hernandez sana ne oldu? Var ya deliriyorum şu an aga. Ya her şeyi adama bedava atıyor ya. Bu kadar olmaz. Geçelim hemen ya. Bu ne ya? Şu etkinlik P V P'ye oynayayım. Bu arada arkadaşlar bu etkinlikte bot oluyor. Yani bot oynuyor. Yani bot oynuyor arkadaşlar. O yüzden bota karşı oynayacağım ve uzaktan bir sürü gol atacağım. Ve size uzaktan gollerimi göstereceğim. on x veriyor. Oo. Güzel. Atalanta geldi. Heh. Atalanta bu, tamam. Biz direkt hazırı verdik. Adamın kadrosu zaten bot gibidir. Yani arkadaşlar kötüdür. Zaten bizim takım e, kolektif gücü üç bin altmışlarda falan. üç bin altmış ya da üç bin yetmiş arası. Hadi bakalım.
Arkadaşlar sesini açıyorum. Diego Armando Maradona. Mara oh! Olacaktı arkadaşlar. Gerçekten olacaktı bak arkadaşlar. Şutu izleyin. Orada kaleci yok olmasaydı belki ya direğe ya da gol olacaktı. Zaten korner çok yukarı geldi ya. Messi! Ah, Messi ya. Çok üzüldüm ya. Çok güzel de vurmuştu. Kevin De Bruyne ortaya açmıştı da. Yok. Adamların kalecisi Marco Jarenhes. Okuyamıyorum. Jarenhes miydi? Oo, Messi. Ronaldo. Ronaldo doksana. Cristiano Ronaldo. Attı golünü Ronaldo. Sü! Ronaldo. Attı golünü Ronaldo. Messi burada pasını veriyordu arkadaşlar. Ve burada atıyordu bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olun, tamam mı? Bak. Bak. Like atın ve abone olun. Lan dur. Ben bir şey anlatıyordum hocam. Adam atamaz ki. Benim karşımda. Ronaldo. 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 Bekledik. Niye bekledik ya? Oğlum bak böyle ayağıyla kurtardı, bekledi ve dışarı attı. Hadi bakalım. Bak, bak De Bruyne güzel açtı. Bak bir. Aa, lan bizim korner, bizim korner, bizim. Kevin De Bruyne. Bir saniye arkadaşlar. Ama dur şu ekran değişimi olsun. Bir dakika olacak. Heh. Şimdi ekran değişimi olacak. Heh. Bergkamp! Aferin la. Aferin Bergkamp ya. Helal olsun Bergkamp. Var ya. Kaleciler var ya. Var ya. Ortayı açtı. Bergkamp kafa attı. Hehe. Ne oldu lan? Karşı takım ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu kardeşlerim? Oğlum burada ro- ah be, kesin faul yaptık.
Maradona. Lionel Messi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ah, çok, çok yukarı vurduk ya. Yukarı vurduk. Çok, o yüzden olmadı. Ah Lionel. Allah, alamadık. Yok bir şey. Maradona. Bu, bu kaleyi, ya kaleyi sıyırıp duruyor. Ronaldo güzel vuruyor da kaleyi sıyırıyor her atışın. Böyle de olmaz. Adam da kaleciye veriyor. Kesin uzaklaştıracak. Yarın da kandil zaten. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar gol! Ronaldo! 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 Attı golünü. Cristiano Ronaldo bir saniye arkadaşlar. Ronaldo! Yes be Ronaldo. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra zaten videoyu kapatacağım. Oğlum Ronaldo gol attı, bir daha attı ya. Şaka mı bu? Oğlum Ronaldo sen neler yapıyorsun ya? Helal be Ronaldo. Ya da ilk, ilk yarıda kapatacağım arkadaşlar. Çünkü artık bayağı bir video çektik yani. Kylian Mbappe! Helal olsun Mbappe! Kylian Mbappe! Mbappe attı golünü. Kylian Mbappe. Arkadaşlar Mbappe müthiş attı. Direkt ilerledi ve attı bak. Kylian Mbappe. Kaleci şaşırdı arkadaşlar. Bu ne yapıyor diyecek. Aa, sıyırdı kaleyi. Kim attı bu arada? Ronaldo. He. Ronaldo burada atmış ama çok sıyırdı yani. Sıyırdı.
Ah, tam vuracaktım ama ya. Bu kadar da olmaz ya. Ronaldo! Abi Ronaldo neler yapıyorsun sen? Ronaldo neler yapıyorsun lan? Ronaldo helal olsun. Helal be Ronaldo ya. Ronaldo adamın dibisin be. Arkadaşlar ilk yarı olunca videoyu kapatacağım, mecburum. Hadi. Ronaldo. Ronaldo. Abi Ronaldo sen kadroya koyuyor seni. Var ya atıyorsun her golü. Sü. Sü. Sü arkadaşlar bak sü sü yapıyor. Ronaldo. Sü. Bak arkadaşlar adamın kalecinin zıpladığı yerin tam tersine atmış. Sa- sağa atmış, kaleci sola zıplayacaktı. Bak çalımı atıyor, vuruyor. Güzel bir gol aslında. Ya abi ben orada ara pasa mı basmıştım? Ya çok kötü hatam var orada. Kardeşim bak. Aa, hadi bak son dakika yemeyelim bak. Adamım adam pas veriyor arkadaş. Ah. Arkadaşlar ve arkadaşlar bir saniye şuradan çıksın, videoyu kapatacağım. Ve arkadaşlar Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Videonun bu videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu canlı yayınım çok güzeldi. Beğendiyseniz abone olup like atın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olun, like atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.